Selamlar herkese, ben Caner. Bugün top lane'de Morde'ye karşı Riven oynuyor olacağım. Liglerimizi göstermeden önce yanımda güzel bir konuğum var. Kerem geldi arkadaşlar. Hoş geldin Kerem'cim.
Merhabalar, hoş bulduk kankam.
Dedik ki şöyle West'e güzel bir solo queue'muzu atalım. Ligler şu şekilde arkadaşlar. Top lane'de elmas üç, elmas üç, elmas iki, elmas iki, elmas. Bu şekilde ortalama bir elo'da Kerem'le birlikte Duo, Riven, Kayn maç girdik arkadaşlar. Biraz öğretici, biraz sohbet. Ee, Doran'ın kılıcıyla başladım çünkü Mordekaiser'da takaslara gir çık değil, daha çok all in şeklinde girmeye çalışacağız. O yüzden Doran'ın kılıcı daha iyi oluyor. Doran'ın kalkanını tercih etmiyorum. Çok fazla sormuştunuz. Hemen söyleyeyim dedim. Tercihim değil. Talon gördün kanka. Red side.
Aynen aynen.
Bak gördünüz mü? Buradaki mesela takası kazanmamın sebebi tamamen Doran'ın kılıcından dolayı. Potumu bastım. Prio'yu almam gerekiyor. Erkenden iki oldu. Ben alamadım. Ha, o Q'yu eğer bana değdirmezsen bro, atarım Ignite'ı böyle. At flash'ını. At flash'ını. <laughs>
Hayda Caner.
Hayda. <laughs> Kardeşim oluyor bazen böyle.
Keşke beni bekleseydin. Full full clear yapıyordum, yapıyordum.
yüzde yüz kesiyordum.
Yapma ya.
Ben burada koridora giderken arkadaşlar sizler de arkanızı yaslanın. Bu videoyu özel sizden güzel bir bin beğeni bekliyorum. Bir de Kerem'e çok güzel video çektik arkadaşlar. Yine muazzam bir oyundu. Haberiniz olsun şimdiden.
Eyvallah canım.
Arkadaşlar Ramazan'a özel ekiple beraber büyük bir çekilişimiz var. Toplamda kırk kişiye yetmiş beş bin R P veriyoruz. Açıklama kısmındaki linke tıklayın. Aşağıdaki şartları tamamlayın. Örnek vermem gerekirse buradan Casping'e tıklıyorum. Instagram'da Casping profilini ziyaret et diyorum. Bu şekilde beni takip edebilirsiniz. Sonrasında adınızı ve soyadınızı, e-postanızı yazmayı unutmayın ki kazandığınız zaman size ulaşabilelim. Bütün şartları tamamladıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz. Herkese bol şans.
Talon mid'e gidecek inşallah. Sylas ölmez. Aa, Talon burada.
Ben bunu biraz takaslıyorum o zaman.
Geldim geldim, keseriz.
Dövdüm ben bunu bu arada, flash yok.
Tamam, Talon da mid'de.
Ölmeyeceğim.
Ölme kanka. Bunda flash yok demiştin değil mi?
Yo, yo.
Kalkın bitmesini bekliyorum. Tak.
Çok iyisin. Aldın mı bir şeyler? Heh, tamam güzel almışsın asist. İtebiliriz burayı istiyorsan.
T P'si yok bence, durdur orada.
Da dondurayım o zaman. Doğru diyorsun.
Yani Talon mid'e gank atıyor. Alt yengeci alıyor. Bota gidecek diyorum. Bot hala takas yapmaya çalışıyor. Yani Western Elmas arasında böyle harita takibi yapan adamlar varsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Kanka West bu arada Türk dolmuş. Ciddi manada Türk dolmuş.
Var var, çok Türk var.
Bunu bullemek için demiyorum bu arada arkadaşlar. Şöyle e, aslında oyun bilgisi mekanik olarak iyiyiz. Ama çok toksiyiz abi. Toksik olduğumuz için de verim veremiyoruz. Mesela ben şu anda bizim botun Türk olduğuna ve aslında lose streak yapıp oyuna girdiğine eminim. Tam verim alamıyor oyundan şu anda bu yüzden. Böyle tipler geliyor genelde. Ondan böyle bir şey söyledim. Güzel, ben buradaki farmları aldım. Güzelce base'imizi koyalım bakalım burada. Valla ilk eşya Sundered Sky gidiyoruz bu arada. Sonra Tiamat alıp bir Eclipse. Tiamat'ı ne yaparım bilmiyorum. Birazdan karar vereceğim. Mid'de fight var.
Tamam, kalkanını kullandı bu arkadaş.
Abi Talon büyük ihtimalle böcüklere gitti kankam, haberin olsun. Bari sen yani.
Tamam. Evet evet. Çok belli ki.
Hayır, bu oyunu okumak var ya dünyanın en basit işi aslında ama insanlar böyle alt gözlüğü takıp oynadığı için bu oyunu.
<laughs>
Ben buna koridor sendromu diyorum kankam.
Merhabalar.
Olabilir bu arada. Koridor sendromu dediğimiz şey büyük ihtimal. Yani tilt olup oyuna girdikleri için.
Yani şey, bir de sadece atıyorum sadece karşındaki adam varmış gibi. Dive atamayız buna, ultisi var çünkü.
Yo, atamayız.
Tamam, kataya gidelim.
Aynen, kestiniz katayı bence. Oldu mu? Oldu.
Aldık vallahi.
Morde'yi keseriz lan şu an aslında.
Kanka ben benim canıma bak.
Senin canını gördüm. Tamam tamam, yok yok. Ben burada bir pozisyon kovalayayım. Keserim gibi. Onu yemem kanka.
Talon sinirlenip oraya gelebilir. Ya ultisini sana atarsa direkt seslen, ben gelirim.
Tamam. Ben bu ulti atarsam ben keserim ben bunu. Şu an hiçbir şey yok aslında. Bekliyorum. Bak, beklediğim bir an var. Atarsa öldü. Öldü. Let's go.
Helal oğlum.
Bu da bir tık matchup bilgisi. dokuz yüz tane matchup oynadığım için Morde'ye karşı biliyorum artık ne yapacağını.
Heh.
<laughs> Burayı iteyim ben azıcık. Burada bir seviye diff atmamız lazım bizim. Heh, şöyle. Ulti falan basarsa sıkıntıya girerim arkadaşlar çünkü. Şöyle bir şey yapabilirim aslında. Aşağı koşacağım. E atmak için. Q'yu da dodge açacağım. Of. Abi dodge'ların güzelliğine bakar mısın ya? Skill yemiyoruz gerçekten. Kız kıprak.
Sana hemen, hemen bir kimya ejderi yolluyorum.
Yo, oh geldi.
Hediye.
Güzel takas girdik. Güzel sıkıştırıyor Sylas bu arada. Darlayın orayı, oynarsınız.
Oo.
Oo, harbi oo.
Oho, çok iyi oynamadım mı lan?
Ben ölebilirim burada. Eyvah eyvah.
Oo, talon böcükleri aldı, sana gelecek çıkışın, haberin olsun.
Öleceğim büyük ihtimal ben burada. Morda'ya zaten. Ignite yok, şey yok.
Tamam, asist vermedi.
Okey.
Hmm, talon benim ormana girmiş.
Oy! Hadi lan.
Ne oldu?
Janna mükemmel oynadı da bizim A D C'miz, Senna'mız berbat galiba.
Ah, aha öldü öldü öldü.
Zar zor kesti, helal olsun.
Aa, bu bot ne yapıyor lan? Smolder oho. Yani Jan'la neyse.
Talon yüz canlı ölmedi ya. N T diyelim.
Vallahi agalar ben botumu tutacağım, bir de mi geleceğim, ne yapayım, ne istiyorsunuz benden? Diyor ki kazanmak istiyorsan sadece ve sadece benim etrafımda oyna. Oldu efendim.
Tabii efendim.
Bence ejdere rotate'le Caner.
Geliyorum.
Bir şekilde.
Yo, dümdüz koşacağım. Top farmını saldım, geliyorum.
Orada yetişemeyecek.
Kata geliyor benimle beraber.
Gel gel talona gel. Al bunu. Çok iyisin. Ejder'e dön bence ya, talon öldü.
Let's go.
Ejder ruhunu alırsak win olur. Can da ne yapıyor abi ya? Tamam süper ya, böyle oynayacağız. Ejder'e winleyeceğiz. Ru- bu Blood ruhu geliyor. Blood sana çok yarıyordur ha.
Bir yarıyor, bayağı yarıyor bu arada.
Minyonları almasın ama.
Okey, denedim.
Canlıya kaç. Okey tamam.
Ignite'ını da aldım. Ölmeyeceğimi biliyordum. Flash'ım vardı daha zaten. Bak Talon'u gördün. Ben bir tane Hexdringer almak zorundaydım ya. Sana doğru koşanlar var. Ben de geliyorum. Takipliyorum şu an. Hepsi geliyor olabilir. dört kişi olacaklar şimdi. Kapatacağım.
Ben çıktım. Sylas Talon'a of iyi girdi lan.
Geldim geldim geldim.
Canları çok az. Canları çok az. Ultini öldürürler. Kata geldi. Kata geldi. Bize kaç. Of, Sylas'ı öldürtmedim lan. Gel gel. O- oynadık burayı, T P geliyor. W attım. W attım.
Tuttum.
Çok iyiyiz be.
Tam olarak az önce otuz bir bin kişi olmuşuz. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz.
Oy ya. <laughs>
Keşfetten girip ilk defa izleyenler Type'de kanala abone olun. Umarım en yakın zamanda kırk bin oluruz diyorum. Seviyorum sizleri. Morde'ye karşı Hexdringer mı Q S S mi her zaman böyle soru işareti oluyor. A P giderse Hexdringer alıyorum. Tank giderse Q S S çekiyorum.
Alameti aldım. Talon buralarda. Botu bir beşledik gibi ya.
Smolder yakaladım.
Small. Evet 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 evet.
Kaçamazsın. Yakaladım onu.
Sen aldın onu. Aha Rakan burada.
Aldım. Talon devam ediyorum. Atlayacak duvardan. Kovalayacağım.
Forklayabiliriz burayı.
Kovalayacağım.
Aa yok yok ya.
Devam edeceğim.
Bence bota alamet salıp kuleyi almak daha mantıklı kankam ya.
Olur, olur, olur.
Ah be, değseydi Rakan'ı alırdık. Seninle niye bindi ki alameti? Ne gereği vardı? <laughs>
Yavaşlattı bu arada da neyse. Devam.
Evet.
Ben base'iyim, topa görmedim. Topa çıkmam lazım benim.
Aa Sylas talonu almış. Ben red'ine başladım. Bota gelebiliriz. B mi atıyorsun?
Atayım. Topa çıkayım kanka. Onu bir kovalamam lazım. Sylas iyi girdi bu arada. Sağ olun, kesti bence onu.
Tamam, mid kuleyi de aldık. Çok iyi.
Boyuma net karabalta lazım olacak ama.
Bir tane bulut verebiliriz bu arada. Çok problem değil. Aa geldik sana. Geldik sana. Tamam. Dışındayız kanka. Can, canını azaltmamaya oyna.
Yo, ölmüyorum. Hepsini dojluyorum şu anda. Tamam. Keseriz bu arada, hiçbir şey yok.
Talonu aldım ben.
Tamam.
Kalkan geldi. Ben bunu öleceğim ama olsun.
Ah lan. Neyse. Bütün komboyu yaptım da yetmedi hocam.
Yok senlik bir şey yok ya. Dur bura. Talon'un pasifi mesela dört yüz kırk vurmuş bana.
Ne maşallah. Var ya, dümenden şu kuleyi alırsam çok iyi olur. yedi yüz gold alacağım. Ölsem de worth ki. Değil aslında. Shutdown veririm.
Ee,
Rakan'ın şeyini dodge'larsan. Ha, mantıklı mantıklı.
kaçtım kaçtım.
Aha. Kanka biraz daha yavaş oynarsanız ben yetişmeye çalışacağım da.
Ultime yavaş oynarım. Ultime bir geldi ultim.
<clears throat> Tam morde morde morde.
Mor'da R S yok diye biliyorum. Bana attı az önce zaten.
Mordedeyim. Sen neredesin?
Geldim oraya. Hadi. Heh.
O kalkan ne kanka? Ö- ölüyorum lan.
Evet evet evet. <laughs> Evet.
Eridim bittim. Double aldım, güzel.
Eli de bitti, kül oldu.
Baron deneyebiliriz. Benim canım yok ama.
üç iki yüz param var. Çekelim baronu. Resetlenmem lazım.
Bunu almayın da. Heh, azıcık can veriyor.
Yok yok. Yardım için vurdum. Cyrus galiba coverlıyor bizi diyeceğim de.
Sylas ne yapıyor orada? Öyle bir cover yok.
Bence de yokmuş.
Ölmezse okey yine.
Öldü. Sattık burayı bence şu an.
Bence de dö dönmeliyiz. Gelirse dön gel. Smolder'a dön.
Tamam, öyle yapacağım. Hazırdayım.
Tam yardımcı oluyor Smolder. Çarpım bin iki yüz alacağım.
Aldın. Al onu. Tamam.
Aldım aldım. Aa, Rakan'a forcelayabiliriz. Ultimi var, Rakan'a girebilirim.
Devam et. C C yiyorum şu an.
Ulti basamadım Smolder'a ya. Aha, kata zıpladı. Dikkat et, o şey gelmiş, pasifi gelmiş.
Oo.
İkidir ultimi atamadan ölüyorum Caner ya. Yoksa bu iki ölüm...
Fark ettim, fark ettim. Ben sustain gideyim ya bu oyun. Sustain lazım bize. Arkadaşlar konuşamıyorum sizle. <coughs> Bayağı oyuna fokuslandığımız için nasıl hoşunuza gidiyor mu bu tarz maçlar? Şunu yorumlarda belirtin bakalım. Güzel gidiyor veya sıkıcı. Ama bence çok iyi gidiyor yani. Bu tarz maçlara bayılıyorum ben. Müptelasıyım. Tryhards. Ne olacağı belli olmayan.
Değil mi? Mesela şu an her an her şey olabilir.
Tabii tabii.
Bence oraya devam etme kankam, arkanda.
Etmeyeceğim, etmeyeceğim. Mesela bak taba basıyorum. Zegabon üç iki on iki. Bu adamın oyuna katkısı çok yüksek ama adama kill salmamışlar. Biraz kill alsaydı bence bu adam çok daha rahat oynayabilirdi.
Ya o problem değil ya. Okeyim ben şu an.
Ne bileyim, vururdun ama. Bence. O ne oğlum?
Ha vur, ha, vur. E kanka bir de benim videom değil ya. Ben bilerek çok kill peşinde koşmadım, şey yapmadım. Yoksa istesem alırdım yani killleri. <laughs> Bence direkt bana gel. Ee, adamlar eksik kalacak. Bizim seninle ultimiz var.
Canım az ama olsun, geliyorum.
Gel gel gel. Senden ultisi var. Bence şey yaparız.
Biraz geri çıkalım, ulti yiyeceğiz şeyden. Smolder'dan ulti yiyeceğiz.
Evet evet.
Geldi, dodge attım ultiye. Tamam. Şimdi oynayabiliriz burayı.
Şuraya.
Da can kalmadı bende.
Bende de çok fazla can kalmadı. Talon tuttum. Alamadım ya. Neyse sıkıntı yok. Adamları kesersek okey.
Keseceğiz. Oynayacağım bu arada. Deli gibi gireceğim şimdi oraya.
Rakan'ı tuttum. Rakan'ı tuttum.
Tamam.
Tam yavaş.
Devam ediyorum. Edemiyorum. Ediyorum.
Tam Sylas midi itiyor. Oyalayalım.
Oh.
Onu aa nasıl dedim?
Ya Allah'ım yarabbim. O ne? Arkamda biri var. Tuttum talonu.
Hepsi sende kankam. Tek kaldım.
Oo.
Sylas B attı, bizi öldürttü ya. Kata bırakmış onu.
Ah be kardeşim, bitmiyor ki ultisi bu adamın iki saat. Senin skatını alıyor bu.
Hepsi bu sefer o tarafa yürüyecek. Morde'yi yalandan çıkartsak ya. Geldik biz de.
Çalamadım lan.
Tam çık.
Çıktım çıktım. Lan bırak.
Tek tek de bunu.
Ha, baitlenmiş oldu.
Tam süper. Yavaş.
Vallahi baitlenmiş oldu.
Aha şey Sylas birini aldı.
Canım çok az, korkuyorum.
Rakan'a çok vurdum.
Çüş. Base'liyim mi ben burada?
Rakan'ın çok az canı var.
Oynayamayız. Baitleyin oynarız orayı lan. Baitlesinler oynayalım orayı.
Talon ultisi yok. Talon ultisi yok.
Arkadan geldim, arkadan geldim.
Tamam. Yukarıda Talon var bak, canlıyı kovalıyor. E, şuradan git.
Gördüm.
Şuradan git bence. Tam slow yedi. Hadi. Erkek ya. Baron çıkıyor, baron çıkıyor, baron çıkıyor, baron çıkıyor.
Let's go. Okey, midden push alayım azıcık. İyi ki base'lememişim ya. Oh.
Benim skora bak, dört dört on dört, senin de on dört dört. dört tane skor al, skorlarımız tam şey olsun.
<laughs> Değil mi? Dur alayım hemen.
Sylas'ta on dört yedi yedi. Tam böyle komik skorlar ya.
Gerçekten. Ama bizim seninle skorlarımız hep böyle şey oluyor. Bir benzer oluyor yani.
Evet evet, Baron'a koşuyorum burada. Talon yirmi saniye yok.
Tamam, giriyorum o zaman ben. Mor da geldi.
Morde beni almazsa okey.
Beni alsın diye uğraşacağım. Beni alsın diye uğraşacağım.
Ben iyice uzakta duruyorum.
Seni mi aldı o? Yo.
Ulti basayım.
Çıkamadım C C'den biliyor musun? Ay, okey, N T N T. Sıkıntı yok. Hydra aldım.
Ölmezsem ben ha ya. Talon ne yapıyor? Talon böyle bir troll yok.
Çok güzelsin. Çok güzelsin Kerem. Geliyorum arkadan.
Eyvallah.
Geliyorum arkadan. Oynayabilirsin bu arada. Hızlı.
Ben B, B atıp karabaltayı alayım ya. Tekrar geleceğim hemen.
Olur. Smolder'ın flash'ı var mı biliyor musun?
Kanka yok gibi oyna ya. Canlı hız basacak bu arada sana. Ha. Aha Rakan. Rakan öldü.
Çıkarsam inşallah C C'den bugün. Şaka yapıyorsun ya.
Aa bir can. Dalga geçiyorsun ya.
Kanka peki sakinim. Anla ki kanka yapacak bir şey yok. Adamlara vuruyorum vuruyorum olmuyor.
Bizimkiler niye ölüyor? Oh. Ulti bassam artık. Tam Rakan'ı da aldım. Morde'ye oynayalım. Morde'ye oynayalım. Gel gel gel. Tuttum. Öf.
Güzel.
beş mid beş top. Bence kuleye alalım. Smolder burada kankam baksana.
Tamam buradayım.
Kuleye alalım. İnhibitörü de alalım. Talon hepimizi kesemez. İnhibitör'e vur çık ya. Ben trolledim, özür dilerim. Ölmem belki. Sen öldün.
Ya atlayacaktı zaten, havada bozayım dedim de sıkıntı yok. Ne yapayım ya. Kestiniz bu arada. Dümdüz kestin. Oha.
Ben kestim de. Oha benim can challenge bak, çektiğim cana bak.
Evet gördüm. <laughs>
<laughs> Benim skor bayağı düzeldi. sekiz dört on yedi oldu.
Yani hata yapıyorlar kardeşim yani. Karabaltam bitmeden hasarım çıkmıyor.
Berak bitsin.
üç yüz elli gold'a ihtiyacım var. Göndersene bana ya.
otuz canını attım.
Valla karabaltam bitti, base'leyebilirim ama azıcık ittirelim buraya, öyle base'leyeceğim. İstiyor musun? Çıktım.
Aa, seni aldı, çıktın. Tamam, sakin.
Flash'ı yok. Eşeğin. Giremiyorum, canım çok az.
Tamam, bunu aldık yavaş.
Allah.
Rakan'ı da aldık, tamam. Talon da olacak, benim canım yok. Tamam, o da öldü. Sadece Smolder yaşıyor.
O da öldü.
Tamam, Talon da oldu ama e de beşimizi birden kesemez herhalde. <laughs>
Talon beşimizi kessin. Oyunu bırakmazsam oçum.
Bam!
<laughs> Büyük konuştum, gerildim bu arada lan.
Jungle Gap.
Let's go. Bakalım kaç D P gelmiş. Oradan kaçalım bakalım.
Hayatımın en az hatalı oyunlarından birini oynadım ha.
Güzel maçtı gerçekten.
Onu verdim kardeşim. Bakalım bana kaç gelmiş.
Kardeşim stay cool verdim sana da.
Bana yirmi iki gelmiş. S almışım, eyvallah.
yirmi dört vermiş bana da.
Hasarına doğru orantılı kardeşim. O kadar vurmuşsun çünkü.
<laughs> Harbiden hasara bakar mısın?
<laughs>
El yapmışız resmen yani. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keremciğim bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim sana da.
Eyvallah.
E, Type'da kalın, abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.